Herkese merhaba. Evrenin Enerji Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Ne zaman bu video denk geldiğinizde anın enerjisine uyumlanıyorsunuz. 2 hafta içinde enerji alanınızda yakın zamanda neler yaşarsınız? Öncesinden ben kartlarımı açtım. Çünkü bunu açması biraz zaman ve süreç gerektiği için bekletmemek adına sizin için niyet ettim. Kartlarımızı açtık. Terazi burçları 2 hafta inanılmaz böyle hayatınızda çok böyle şanslı ve güzel bir süreç olacak sizin için. Öncelikle şu 1, 2, 2 ya da 3 gün içinde yaşadığınız hangi problem, sorun şu an neyse onunla ilgili tamamen artık çözüme ulaşıyor ve bununla ilgili artık her şeyi halletmiş oluyorsunuz. Anahtar çıktı burada. Anahtar da tüm sorunlarınızı çözme ve aydınlık demektir sizin için. Ve sonrasında belki bu duygusal olarak da olabilir. Burada kalp çıktı, aşkla ilgili. Hayatınızda biri varsa belki onunla çok güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Evliyseniz bununla ilgili güzel bir gelişme olabilir. Ya da küsseniz, aranızda bir mesafe varsa ise burayla bir birleşme ya da hayatınızda kimse yoksa da 3 gün ya da 4 gün içinde sürpriz bir aşk da olabilir. Öncesinde tüm sorunlarınız çözülüyor. Aşk duygusu çıktı, beraberlik, güzel bir enerji çıktı burada. Sonra 2, 4, 5, 6 ya da 8. gün kalple ilgili yine seviyor ve seviliyorsunuz. Yani bu 2 hafta içinde kalp enerjiniz ilişkilerde çok şanslı, mutlu olacağınız bir süreç oluyor sizin için. Tamamlandığınızı hissediyorsunuz. Aşkı bulduğunuzu hissediyorsunuz. Ne kadar çok sevildiğinizi hissediyorsunuz. Hani olması yani ihtiyacınız yani neyse bu konuyla ilgili 2 hafta içinde bununla tamamlanıyorsunuz.
10. gün elinize toplu bir para geçecek. Bu para da size büyük bir rahatlık getiriyor. Büyük o, yani toplu böyle deve çıktı. Deve para demektir, kısmet demektir. Sadece bu 2 hafta içinde bir bayan arkadaşınız olabilir, yakınınız olabilir, iş yerinden olabilir. 10. güne doğru, yani bu 8 günden sonra bu insanla aranızda bir mesafe ve soğukluk olacak. Sonrasında belki dedikodu çıktı ya da bununla ilgili sizin arkanızdan belki bir söz, laf, yanlış bir şey demiş olabilir. Bunu duyacaksınız ve bu kişiyle belki yüzleşip aranızda bir mesafe oluşturuyorsunuz sevgili terazi burçları. Şimdi kartlarımızı açalım bakalım neler oluyor burayla ilgili. Ama genel anlamda 2 haftanız çok böyle hem maddi anlamdan hem sıkıntı anlamı hem aşk anlamından şanslı bir sürece giriyorsunuz. Bu sorunlara bakalım, neleri çözüyoruz biz burada. Burada beklediğimiz bir haber var. Belki adalet kartı çıktı. Mahkeme işiniz olabilir. Sürekli böyle ikilemde kaldığınızdır. Her an haber beklediğiniz, sonuca ulaşmak istediğiniz ya da hak ettiğinizle ilgili sonuca varıyorsunuz ve istediğiniz gelişimler sizin için sağlanıyor. Bu karttaki olaya bakalım 4 gün içinde neler oluyor burada? Ben buraya başka bir kart daha açmıyorum sevgili terazi burçları. Gördüğünüz gibi ya aşk ya olan ilişkinizde bir tamamlanma. Güneş ve kupaların ikilisi çıktı. Ve burada da zaten kalp enerjisiniz çıkmıştı. Paraya bakalım. Bu parayla ilgili gelişme size ne getiriyor? Bu para büyük bir ihtimalle ilk kartınız ilk günlerde anahtar çıkmıştı ya, buranın çözümünden size gelecek para. Yani buradaki anahtar parayla ilgili. Burada hak edişinizi alamadığınızı düşündüğünüz, belki bitik, kötü hissettiğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ama artık bu bitiyor. İmparatoriçe kartı, bereket, bolluk, şans, ne istediğini bilen ve alan biri. Bu anahtarla para arasındaki akış artık sağlanıyor sizin için.
Dedikodu ve bayanla olan aranızdaki olaya bakalım ne oluyor? Evet, burayla ilgili aslında bakın yaşadığınız, zaten ikilemde kaldığınız ve bir bitiş enerjisi. Ama sizin için aslında çok etkili bir enerji değil. Yani belki sezinliyordunuz ya da biliyordunuz, böyle bir şeyle yüzleşiyorsunuz ve artık bu insanı hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Kendi alanınızdasınız ve bakın kupaların üçlüsü, mutlu olduğunuz bir süreç sizin için başlıyor sevgili terazi burçları. Ben daha size ne diyeyim, muhteşem çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili akrep burçlarım. 2 hafta içinde hayatınızda ne gibi gelişmeler olur dediğimizde, baktığımızda kartlarda şöyle, ilk şu birkaç gün içinde aslında kafanız karışık veya çok böyle belirgin ya da odaklandığınız bir şey yok. Belki akıştasınız ya da bir şeyleri salmış olabilirsiniz. Sonrasında 4 gün ya da 4-5 gün sonra hayatınızdaki kişi, eşiniz, sevgiliniz, küs olabilirsiniz. Bu insanla beraber bir tamamlanma enerjisi ve güçlenme, bir şeyi başlatacaksınız 4-5 gün sonra. Ya bir destek göreceksiniz, ya birbirinizi destekleyeceksiniz, ya da ileriye doğru bir adım atma enerjisi de olabilir. Buradaki kartların şöyle bir uyarısı var. Evet, siz burada bir tamamlanıyorsunuz, bütünleşiyorsunuz, güçleniyorsunuz da. Etrafınızla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. Bu nedir? Belki aklınızdaki kişinin yakınında, çevresinde olan birinden dedikodu enerjisi, laf söz enerjisi var. Hani böyle tüketen bir enerji, yakınınızda olan. Belki bununla fark edeceksiniz olayları. Sonrasında yine 10. güne doğru dikkat etmeniz gerekiyor. Burada belki bir kıskançlık enerjisi olabilir. Yani birileri yolunuza taş koyma, işte negatif enerji, bir şeyleri bozmak isteyişi, yani bad ve kötü bir enerji var burada. Buraya kartları açacağım ama öncelikle burayı yorumluyorum. Sonra hayatınızda siz ortalama 1-1,5 ay sonra Bir değişim yaşayacaksınız. Ya taşınabilirsiniz ya farklı bir şey olabilir ama hayatınızdaki insanla büyük bir ihtimal. Çünkü burada bir güçlü bir tarafınız çıktı her iki tarafında. Ya da buradaki enerjilerden kurtulmak adına da olabilir. Bir yol ya da bir şey karar vermiş olabilirsiniz. 1,5 ay sonra da sizin için bir değişim olacak sevgili akrep burçları. Şöyle bakalım buradaki negatif enerjilerinize. Nedir? Buradaki üçüncü kişilerden dolayı laf, söz, iletişim aslında biten bir enerji de olabilir. Bu sizin aklınızdaki kişinin hayatıyla ilgili yakınında biri de olabilir. Hani sanki burası bitmiş, yıkım bir enerjisi var. Ve adalet kartı çıktı. Belki mahkeme, belki bir şey sonuçlandı. Burayla ilgili aslında hala devam eden, bitmiş ama devam eden gelişmeler ya da işte dedikodular diyebiliriz burayla ilgili. Peki bu 10. günde yaşanan ne dediğimizde şöyle bir şey. Ya sizin ya karşı tarafın hayatından kopmuş, bitmiş aslında. Biten bir enerji var burada. Buranın belki nedir? Sizin mutluluğunuzla ilgili harekete geçmek. Belki nedir? Bir laftır, sözdür, belirginliktir, sizi mutsuz etmek adına kıskançlık olabilir. Ya sizin tarafınızdan ya karşı taraftan biten, yani kesinlikle bitmiş, yani iletişiminiz bile yok. Biten bir taraftan kıskançlık ve bir şeyleri bozma enerjisi var. Buraya dikkat edin ama gördüğüm kadarıyla sizin hayatınızdaki kişiyle belki farkındasınız, kenetlenmiş bir enerji olacak burada. Peki 1,5 ay sonraki yaşanacak değişim ne dediğimizde, yani ben bir daha da kart açmıyorum buraya. Yıldız ve Değnek Şövalyesi çıktı. Şanslı, yani bu sizin için değişim şans getirecek, bolluk getirecek. Geçmiş her şey şifalanıyor. Hızlı bir gelişim olacak sizin için. Belki hiç beklemediğiniz bir şey. Belki nedir, birkaç hafta sonra ya da bir ay sonra bir anda bir şeye karar veriyorsunuz ve sizin için bu çok ama çok iyi olacak sevgili akrep burçları. Hiç olmadığı kadar, yani doğru zaman buymuş diyeceğiniz bir süreç olacak ve birçok şeyden de artık geride bıraktığınız bir dönem oluyor sizin için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Merhaba sevgili yay burçları. 2 hafta içinde enerjilerimize baktığımızda ilk 3 gün içinde parayla ilgili bir dileğiniz oluyor. Para kartı ve dilek kartı çıktı ve parayla ilgili büyük bir gelişme dileğiniz olacak. Sonrasında 3-4 gün sonrası gibi böyle çevrenizle ilgili, yakınlarınızda olabilir, iş ortamında da olabilir. Bir dedikoduyla karşılaşacaksınız ve bununla ilgili biraz gerginlik çıkıyor sizin için. Yani belki ne gerek var ya da neden sorguladığınız bir süreç olacak. Belki bu sizin yakınlarınızda ya da güvendiğiniz biri de olabilir. Sonrasında gereksiz belki harcama yapacaksınız. Bu nedir? Hani gerekli değildir de işte alışveriş veya o an ihtiyacın yoktur bir şeyler, hani böyle gereksiz bir harcama ama toplu bir para gidecek gibi burayla ilgili. Bu da 4-5 gün sonra oluyor sizin için sevgili yay burçları. Sonrasında 10. güne baktığımız zaman bir tartışma, ama o tartışmaya baktığımızda çok küçük bir tartışma. Hani böyle bir gerginlik olur ama minik bir tartışma. Sonrasında bu tartışmayla ilgili küçük ve önemsemediğiniz şey size böyle sorun yaratacak. Bakalım kartlara ne diyor buralarda, ayrıntılı bir bakalım. Öncelikle bu dedikoduya bakalım. Bu dedikodu evet böyle karşılıklı yüz yüze geldiğiniz ya da sevdiğiniz, önemsediğiniz biri olabilir. Buranın böyle sivri dilli ve patavatsız konuşması açıkçası kendinizi böyle bitik hissedeceksiniz. Neden yapıyor diyelim. Burayı merak ettim çünkü. Niye böyle? Aslında uzun süredir veya hani böyle belki hissediyorsunuzdur. Bir anlık bir olay değil burası ile ilgili ya da karşı taraf belki çok sessiz kalmış olabilir. Ya da burada ego güç savaşı da olmuş olabilir. Bir anda kendini belirginleştiriyor size karşı. Bu küçük tartışma ve sonrasındaki olaya bakalım. Yaşayacağınız sorunla ilgili bu ne? Kalp kırıklığı çıkıyor. Şöyle aslında hani böyle şanslı ve iyi hissettiğiniz ve belki ikili ilişki de olabilir bu. İletişim sağladığınız, duygusal ve böyle mantıksal gittiğiniz bir ilişki olabilir ve kendinizi burada böyle güvende ya da şanslı hissettiğiniz bir süreçte geçiriyor olabilirsiniz. Burada kalp kırıklığı bir bitiş gibi, hani böyle bir gidiş gibi, belki üçüncü kişilerin etkisi de olabilir burayla. Aslında hiçbir şey yokken bir anda neden biz bu noktaya geldik diyorsunuz.
Sonrasında ne oluyor bakalım? Sonra tekrar bir araya gelme enerjisi gözüküyor. Aslında bir anda bittiğini ve iki tarafta çekip gidiyor, yani bitmiş bir enerjinin arkasından bir araya geliyorsunuz. Çünkü burada hem duygu hem de iki tarafın açıkçası birbirine karşı bağımlılığı var. Yani vazgeçememe enerjisi var. Tekrar dengeyle dengeleyip burayı sanki böyle daha mutlu, daha neşeli ya da böyle sevdiklerinizle paylaşacağınız bir enerji de olabilir. Ama yine de buraya dikkat edin. Yani sonrası için evet toparlanan bir enerji var ama ilk yaşayacağınız zaman bayağı böyle kendinizi kötü ve üçüncü kişiler, yani buradaki üçüncü kişilerin etkisi ne dediğimizde biraz entrika çıktı sizde açıkçası. Yani üçüncü kişileri veriyor. Daha çok güç savaşı veriyor. Daha hani ben imparatoriçeysem sen imparatorsun şeklinde. Yani buradaki iletişim bu. Ya bu sizin aranızda güç, ego savaşı olacak ya da burada üçüncü kişilerin etkisi olacak sevgili yay burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.